Barış.
Şey alsana, kepçe. Evet. Oğlum Sefa'nın uzun bir aradan sonraki güzel bir trofesi geliyor inşallah. Ama onu bayağı yoruyor. <laughs>
O ne ya?
Yukarı kaldır. Aşağı indirirken sar. Heh. Kaldır. Lavos olabilir.
Laos başısı mı benziyor sanki?
Ha, göründü. <laughs> İşte o ne lan öyle? Balina mı lan? Dur.
Parladı mı? Geliyor, geliyor.
Hala basıyor la bu.
Laos galiba.
O ne lan?
Devam et, devam et.
Vatos, Vatos mu yok?
Balık değil la o, vatos la o.
Vatos.
Putain. Gele gele vatos gelir zaten. <laughs>
İlginç. Vatos mu?
Paralarımı bırak bari la. Vatos kocaman.
Çıkar çıkar bakalım. Çıksın suyun üzerinde. Evet. Maalesef. Çok büyük bir çiçina. Sevinmiştik güzel bir şey diye ama. Neyse. Evlat. Üzgünüm.
Yok güzel güzel, bunu alalım, bunu yeriz ya.
Güzel. <laughs>